Evet, herkese merhaba. Bizim kanalda ikinci kutu açılımını yapıyoruz. İlki e, Dyson V sekiz Absolute'tu. İkincisi de iMac. E, bu e, Apple'ın yeni son çıkan e, bilgisayarından aldık. E, artık benim doktora çalışmalarına böyle bir hız vermem gerekiyor motivasyon olması için. Ve kutu açılımını gerçekleştireceğiz. Gerçi e, dün bunu aldığımızda e, kutuyu ilk bir açtırdık. Çünkü içine işte ofis programlarının falan yüklenmesi gerekiyordu. Ve şimdi ben bunu açmak istiyorum. Bakalım içinden neler çıkacak, size de bir göstermek istiyorum. Zarar vermeden açabilirsem tabii daha iyi olur. Şurasını bantlamış. Evet, şöyle çevireyim. Şöyle bir açabilirsek. Ay. Heh. Açmayı başarabilirsem. Heh, galiba oldu bu. Evet. Şöyle bir yatıralım. Vallahi arkadaşlar bunun kutusu bile çok güzel. Ya orada çalışan birisi söyledi. Bunun kut-, sadece kutusu beş bin lira gibi bir şey. Bilmiyorum ne kadar doğru ama Apple'da çalışan bir arkadaşı varmış ve evet. Açıyorum. Evet, şu hello yazısı bunun şeydeydi tabii. Ekranın üzerindeydi. Bunu bir koyalım kenara. Evet. Bilgisayarımızı çıkartıyoruz. Evet, ekranı. Yani ne kadardır? Herhalde işte dört beş kilo arası bir şeydir diye düşünüyorum. Bunu da çıkartalım. Ben maviyi tercih ettim. Ee, bunun farklı renkleri de vardı. Mor farklı bir modelde vardı. Bu modelde sadece mavi, işte silver filan. Pembe vardı. Düşürmeden bu kutuyu aşağı almak istiyorum çünkü. Ya da almadan bir dakika. Ee, neler çıkacak başka?
Burada bir şey yok. Bu nedir bilmiyorum. Designed by Apple in California diye bir şey yazıyor. Ha, garantisi. İçinden böyle bir etiketler, bir şeyler çıktı, neyse. Bu bunun içinde dursun. Ve evet. Klavyemiz. Ups. Şöyle bir klavyesi var. Bunu tabii ben çıkartmak istiyorum. Ay çok hafif ve çok... Ay çok güzel. Evet, bunu da şarj edebiliyormuşuz. Şöyle göstereyim. Klavyemiz. İkinci modelde şurada bir touch kısmı var. Sizi e, şeyden tanıyor. E, parmak izinizden tanıyor. Allah, bıçak düştü. Evet, kablomuz. Kablomuzu alalım. Şöyle bir dönüştürücü de tabii U S B girişi olmadığı için ayrı bir dönüştürücü de biz aldık. Şöyle bir koyalım bu dönüştürücü. Ups, şöyle alayım. Evet. Mouse'umuz. Şöyle bir mouse'u var. Bu da şarj edilebiliyor. Başka bir şey yok galiba. Evet. Değil mi? Bakıyorum. Bu kadar. Evet ve kutusunu artık kaldırabiliriz. <laughs> Çıtır geldi meraklı. Kızım. Ne oldu annem? Yeni oyuncak mı geldi? Ha? Yeni oyuncak mı geldi anneciğim? Şöyle biraz daha düzenli olmaya gayret edelim. Evet. Ha, orada başka bir şey buldu, ona gidiyor. Sakın bir şey düşürme anneciğim. Allah gider. Fiyatı ee, on dört buçuk. on dört dört yüz doksan dokuz gibi bir şey. Yani on dört buçuk. Ee, <clears throat> öğrenci ve ev e, bu ofis programları da e, bin yüz liraydı. Vatan Bilgisayar'dan biz aldık. Zaten her şeyi de genelde oradan alıyoruz. Evet, bunun arkasında da böyle bir şey var. Şimdilik çıkartmayayım diyorum ben. Şöyle göstereyim. Dur anneciğim. Dur benim canikom. Evet, bunu birleştireceğiz herhalde. Şöyle. Evet. Nereden? Ha. Buradan birleştiriyoruz. Hops. Şu arkadan bu kablosu için yeri var. Ve burada da bakayım şu dönüştürücüyü takabiliyoruz. U S B'yi. Ben bunu çıkartıyorum ya. Niye dursun ki?
Evet. Bunu da kaldırabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi ops, şöyle kendinize göre bunu ayarlayabiliyorsunuz. Bunu şöyle bir koyalım bir kere. Şöyle kendimize göre bir ayarlayalım. Bunu aşağıdan bir yerden geçirebiliyor muyuz? Pardon. Evet, şöyle bir geçirelim istiyorum. Burada bir boşluk var. Evet. Nereden? Arkada açma kapama düğmesi. Burada olması lazım. Açalım. Evet, bütün güncellemeler falan da yapıldı. Bunları da ben çıkarmak istiyorum. Tabii Bluetooth'u falan açık mı? Bir dakika bakalım. Şurada gördüğünüz gibi minik bir evet tuş. Bakayım açıldı mı? Bluetooth'u nereden açıyoruz? Arkasına bir bakalım. Heh, lazım. Şurada bir şey var. Açılıyor ve bağlı dedi. Evet. Çıtır pıtır. Şifresini girdim. Hı. Anneciğim arkaya girme. Eyvah. <laughs> Arkaya giriyor. Ne var kız? Çekil oradan. Evet, bilgisayar M bir işlemci. O işlemcinin özellikleri. Hı hı. Peki. Size bir mesela e, ne diyordum? K dört görüntü. K dört video diyelim. Saniye. İnternete Wi-Fi. Evet. Bizimkisi bu. Girelim. Şimdi bekliyoruz ve girdi. K dört video. <laughs> Çıtır. Şeyin, bilgisayarın kutusunu düşürdü. dört K. dört K video ultra demiş. Unbelievable beauty. Ee, sesini de Sesi de ve evet. Arkadaşlar, K dört video. Görüntü kalitesini de böylece anlayabilirsiniz. Of, muhteşem. Muhteşem. Sesi azaltalım. Bakın sesi azaltıyorum ve sonuna getiriyorum. Görüntülere bakar mısın? Nasıl canlı. Harika. Harika. Evet. Muhteşem. Çok güzel.
Tamam mı?
Bu şarj etmek için. Bunu da şuraya koyalım. Bu ne? Aa, bu şarj etmek için herhalde. Evet. Evet, buraya takılıyor. Şarj ediyoruz. Ay, çok güzelmiş gerçekten. Çok rahat. Şu anda yeterli şarjı var demek ki. Bunu bir koyalım. Dönüştürücümüzü alalım. Pardon, yanlış yere basıyorum. Dönüştürücüyü aldık. Bu da Slink markasının. Ee, bu da iki yüz yetmiş dokuz liraydı. Ya iki yüz seksen dokuz ya iki yüz yetmiş dokuz lira. üç tane U S B girişi var. Bunun ismini söyledi ama ben hatırlamıyorum. Hatırlıyor musun? Bir şey demişti ama. Ee, bakayım, çoklayıcı Type C. Bakayım. Save Changing yok. Söylememiş. Neyse, buna, bunun bir ismi var yani. Ve evet, bunu da bir takmadan. Görüntüler muhteşem görüntüler. Bir tane de B T S'in klibini açalım. B T S Butter diyelim. Ya da hiç Blackpink çalmadık bak. Blackpink konser. Kill This Love. Evet, bakalım. Şunu açarsak. Bakın ses nasıl güzel. Şimdi sese bir dikkat edelim.
Ya başka hoparlöre bence bu bilgisayarı alırsanız başka hoparlöre asla ihtiyaç duymuyorsunuz. Bakın sese.
천사 같은 high 듯한 악마 같은 vibe 매번 미칠 듯한 high 뒤엔 뱉어야 하는 price 이건 답이 없는 test 매번 속더라도 yes 딱한 감정의 노예 얼어 죽을
Gayet güzel. Şeyi çok merak ettim. Bir dakika.
가장 독한 걸로 뻔한 그 love 더 내놔봐 give me some more.
Bir tane mukbang bakalım. Mukbang. Evet. Mesela Eating Sounds. Bir tane açalım. Aa, bu benim sevdiğim mukbanger. Zack. Amerikalı bu. Evet şöyle. Hah. <laughs> Biraz daha. Nasıl ses? Ses gayet güzel. Vallahi ses gayet güzel. Bir de çok sevdiğim bir YouTube kanalını açayım size. Bakalım onun yemekleri ve görüntüler nasıl? Aa, Aydanca lezzetler, acıka, acıka tarifi. Açalım bakalım. Evet, Aydanca. İlker abinin kitabı bu. Kızgın Baha. Ya, görüntüler çok güzel. Bu onların e, mutfağının e, şeyi. Orada sürekli böyle serçeler ve kumrular geliyorlar. Gerçekten çok güzel. Evet. Bak renkler falan nasıl, çok güzel. Harika. Evet, gayet güzel. Yani ben size kesinlikle öneriyorum. Ee, ve renkler de çok güzel. Bunları zaten dediğim gibi şarj edebiliyorsunuz. Şarj aletini buraya koydum ben. Şarj edebiliyorsunuz. Fakat tabii bu modelden eğer alırsanız ben bu en son çıkanın ne diyelim <laughs> yani üç ayrı e, şey var. E, ne denir ona? Modeli var. Ya bu, bu modelde üç ayrı yapılmış bilgisayar diyelim. Yani bir tek farkları çekirdeği, bir üst modelinin zaten e, bunun yedi olması lazım. yedi miydi Cüneyt? E, diğerinin sekiz, bir üstünün de galiba sekizde.
Ee, hızları hemen hemen aynı zaten. Çok bir şey fark etmiyor. Yani aralarında bir dakika, belki iki dakika değil mi? Fark vardır. Fakat işte hani bellek, hafızaları farklı. E nasıl olsa e, dedim ki yani çok fazla yüklediğim ya da indirdiğim benim bir şey yok. Or- orada yani bir film indirmiyorum, bir şey yapmıyorum. E, orada durmuyor. E, taşıyıcı bir hard disk alırsınız. Yani çünkü bir üstü bunun e, on yedi bin lira, on altı e, sekiz yüz gibi bir şeydi. Onun bir üstü on dokuz küsür, yani yirmi bine geliyor. Bence hiç o paralara değmez, yani gerek yok. E, bu da on dört buçuk. Gayet e, gördüğünüz üzere güzel bir bilgisayar. E, hem şık da. Yalnız çıtırı bir çeker misin? Çıtır orada hallediyor bunu. <laughs> Kızım ne yapıyorsun anneciğim? Ha? Ne yapıyorsun? Çok sevdin onu. Anneciğim sen çok mu sevdin? Gel gel gel. Onunla mı oynayacaksın? Onu pança pinçik mi? Aa, çok sevdi. Gitmiyor valla. Ha güzel kızım. Sevdik mi? Oh. Sevdik mi onu? Annem. Oh evladım. Evet, kutusunu ben tekrar göstermek istiyorum. Çünkü kutuyu da çok beğendim. O ağır da bir şey. Yani vallahi bir kiloyu rahat geçer. Ne bir kilosu ya bu? Herhalde üç kilo falan var. Yani bayağı ağır bir kutu. Gördüğünüz gibi. İşte şurada iMac yazıyor. Ondan sonra şu arkasını gösteriyor. Bakın bu incelikte zaten. Yani şuradan tekrar baktığımızda mesela. Ya kasasının olması olmaması çok güzel bence. Bakın yani bir santim. Bir santim bu ya yani. Maksimum bir santim olan bir incelikte. Ve dediğim gibi şöyle istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Sabit değil. Ee, mesela orada e, Vatan Bilgisayar'da çalışan arkadaş da söyledi. Ee, markasını unuttum. Ay Siemens değil de başka bir marka söyledi. Onun mesela e, şeymiş. E, yine e, işte bu e, kasasızlardan, fakat ekranı kendinize göre ayarlayamıyorsunuz. E, bence Apple'ın avantajı tabii yine ekranı kendinize göre ayarlıyor. E, o bilgisayarda işte on dört buçuk. E, bakalım yani daha sonra tekrar bir çekim daha yaparız. E, hızıyla ilgili, e, işte internete takılıp takılmaması gibi gibi ya da bir şey indirdiğimizde bakalım takılacak mı filan. E, onlarla ilgili e, size bilgi de vereceğiz. Bugünlük bu kadar. Çok teşekkürler. Apple en iyisi. <laughs> Görüşmek üzere.